Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar uzun bir zamandır yoktum. Gene ben buradayım. Ben bir yere gitmiyorum. YouTube'dan bıraktın diye soran arkadaşlarımız var. Hayır arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi görev yapacağız. Poco ile iyileş görevi var. Biliyorsunuz bunun ben size hilesini göstermiştim. Ee, Poco'yu seçelim. Ondan sonra buradan da hemen çift hesaplaşmayı seçelim. Görevler geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok merak ettiğiniz, çok beklediğiniz, nerede kaldı dediğiniz Brawl Talk'un tarihini biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hani Brawl Talk'ta böyle cızırdamalar vardı ya hani ekranda. İşte hatta onun fotoğrafı gelsin şu an ekranın herhangi bir yerine geldi. Arkadaşlar
She deals a percentage of damage. At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess. And her main she deals a percentage of damage. At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess. And her main
o cızırdamalar gibi o cızırdamalar arasında bir yerde ben onu koyacağım kısa bir süreliğine. Onu dikkatli görmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, videoya devam edelim biz. E, görevlerimiz var. Poco ile iyileş görevi var. Bakın bizim güzelim Poco'cuğumuz. Sağ olsun Poco'cuğumuz. Arkaya da minik bir müzik koyarım ki yani şey olmasın, bir sıkıntı çıkmasın, araba geçiyor. Evet, şimdi çift hesaplaşmayı seçtiğimize göre maçımıza biz geçelim. İki görev yapmak benim her zaman daha hoşuma gider. yüz yüz iki yüz eder. Çok konuştum, tamam. Heal the power of music. Evet. Ulan ne traktörmüş arkadaş. Tamam. Süper süper. Benim iyileşmem lazım. Aslında bunun aksesuarı olsa o zaman iyileşebilirdim. Sağ ol. Dur dur dur. Şşt. Gale geliyor, yardım et. Yardım et. Ya öldük ya. Yeah, alırım. Alırım. Aha alırsın. Like whatever. Tamam, iyileş şimdi. Ha, böyle yaparak iyileşebilirsiniz yani, kolay bence. Takım olalım. Takım olmak isteyen. You. You show them on Gale. You show them on. Tamam, bizim lavuk öldü. Buradan geçsene. Ulti kasan. Yukarı gel, yukarı. Yukarı gel, yukarı. Wow, two. I'm serving it up to eleven. Şu cızırdama sorununu bir çözeyim arkadaşlar. Başka bir şey istemem ya. Tek sorun şu. Hani uygulamaları var ama maalesef Android'de iç ses kaydetmek yasak. Yani kaldırıldı bu. Çünkü hani filmleri kimi arkadaşlar direkt kaydediyor. Kendi hem izliyor hem de filmi kaydediyor. YouTube'a yüklüyor. Oradan para kazanıyor. <clears throat> O yüzden bunu engellemek için Android böyle bir şey yaptı ama Apple yani iPhone'larda e, böyle bir şey yok. Yani iOS kullanılanlarda öyle bir şey yok.
Şşt, şşt. Ölme. Tamam. Girl and finally Spike. Please no. Like whatever. Tamam. Dur. Mortis sen ne yapıyorsun be çocuğum? Müzik bomba. Oo, on yükü kestik. Oo, oo. Bu videoyu uzun tutsam da bir şey olmaz. Aha bak gördünüz mü nasıl iyileştim. Böyle de iyileşilir işte. Tamam kardeşim ben çıkıyorum. Bir sonraki ödülümüz ne? Ödülümüz ne? Ödüllere bakabilir miyim? Bu, ben buradan bir efsanevi bekliyorum. Yani düşünün arkadaşlar. kırk ikiye kadar açmışım. Aa, Brawl Pass almasını. Alırım kardeşim. Alırım. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Beni kaybettin. Fikrettin. Jackie, küfürbaz Jackie ile evet devam edelim maçımıza. Merak etmeyin, arada bir yerde çıkar. Belki çıkmıştır da. Let's go kick them. Düşman. Düşman. Düşman yok etmemiz gerekiyor şimdi de. yirmi dört tane düşman yok edemem ki. Aa bak bak uyana bak. O beni orada sıkıştıracak. Tamam tamam tamam, sizsiniz kral. Nani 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 nani. Arkadaşlar bu videoya eğer beş like gelirse Brawl Stars karakterlerini seslendiren kişileri izleyeceğiz sizle beraber, tamam mı? Hadi Dynamike, yakaladım seni. Hayır. Tamam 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 tamam. Ay o bizden değildi. Tamam, şu küçücük çalı beni korur. Abi düşman yok edemedim ki ben. Bari üçüncü olalım da maç kazanak ya. Kuşatma inşallah vardır. Kuşatmada sekiz görev yapmışım. Ee, sekiz kişi öldürmüşüm. on beş kişi öldürmem lazım. Tabi yedi yüksün havadan geçilmiyor be gülüm. yedi yükün de havası bir başka oluyor ya. Mesela ben yedi yük olsam rahat rahat gezerim ama şimdi öyle bir şey yapamıyorum ki. Yani geçirir miyim ben seni oradan bir düşün. Ee, beş yük oldum. Ha, yıldız gücü var, onu iyileştiriyor. Dur dur. Rod bir dakika. Seni yok edeceğim. Gel.
Sen de, sen de. Hayır, hayır. Hayır, no, no, no. Bak. Bir düşman yok etmişiz ya. Dur dur, Jack'i almayak biz ya. Böyle olmuyor. Benim en iyi oynayabildiğim bir karakter var. Lan siz orada gene tik işaretleri göreceksiniz. Ben bunlar... Lan oğlum hoş. Tepeciye bak sen ya. Burada. Hmm, gitmez ama ben bu karakterle iyi oynayabiliyorum ya. Hem Dynamike'la hem Piper'la. Bir oynayalım Piper'la. Video ne kadar uzun olursa olsun. Çünkü Brawl Talk'un tarihini bekliyoruz. Brawl Talk sizle birlikte izleyeceğiz. Come get it. Tamam, full reload'la silah. Reloading, cover me. Leon. Takıldım. Piper benim karakterim ya. Ben mesela şimdi bir adamı vuracağım rastgele. Vuramadım. Hı. Bu bana gelecek ha. Atlayacak hatta bu. Vurdum. Fletcher manners. <laughs> Piper'la iyi oynamıyorum ben arkadaşlar. Ben onu şaka yapmıştım size aslında. Ben Dynamike'la daha çok iyi oynuyorum. Hmm, siz bilmiyorsunuz. Brawl Talk'un tarihi açıklandı. Bu videoyu izleyin, Brawl Talk'un tarihini öğrenin. Herhangi bir kısmında çıkacak. Yukarıda sekiz dakika yazıyor da ben keseceğim için oralar pek aynı saniyeyi tutmaz. Ha, birdie birdie birdie. Gel Nani sen vur. Atlama yıldız gücü var ya, ben bunları hiç sevmiyorum. Yani çünkü bak şöyle bir şey yapıyorlar. Şunu atlıyorlar, bunu da buraya atıyorlar. Hop hop atlayıp geliyorlar. Nani'cim geliyorum. Kardeşim sana kim vurdu? Söyle abilerine. Otomatik basmayacağım ben. Kardeş ne yapıyorsun lan sen? Şu an ölüme dedi ki gel. Gel bana bir vur. Tabii ölmedi, o ayrı bir konu. Bak bak dinamit böyle oynanır. Gel gel almaya gel. Tamam arkadaşlar, dinamit sakın böyle oynamayın. Böyle oynayın. Öyle oynarsanız olmaz. Dynamike'ı böyle oynayın siz. Ben o tareti sana kurdurur muyum kardeşim? Anam. İntikam ha.
Of Piper of. Hep kaza kurşununa gidiyorsun ha çocuk. Abi ben şu niye ultiyi tutturamadım iki yıldır? Ana burada değilmiş lan. Buradasın değil mi? Pusucu. Şuraları bir açak ya. Eh ben seni şimdi oradan çıkartır mıyım? Çıkartır mıyım kardeşim, söyle bakayım. Çıkartırım. Ayıp salladım be dayı. Git alan öl. Alan öl. Ya abi gene kazanamadık ya. Hadi be. Dayı ne yaptın arkadaşlar, ben kazanıp geleyim olmayacak böyle, gene cenabetlik tuttu anasını sattımın yerinde ya. Görevler benden sorulur. Bütün görevleri yaptım. Bir maçta takıldım, bir daha hepsi de kolay geçti. Evet. Bu videoda cızırdamalar olacak aynı Brawl Talk'takiler gibi. Oraya bir el işareti gelsin. Lütfen el işareti gelsin. O sayı kaç? Abi ya ben o kadar uğraşmışım. Her neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Belki bugün ikinci video da gelebilir arkadaşlar Brawl Talk hakkında. Eğer bu videoya bak on iki saat içerisinde iki like gelirse Brawl Stars karakterlerinin seslendirenlerini izleyeceğiz. Benim bildiğim e, ne vardı? Mortis vardı. Mortis'inkinde çok şaşıracaksınız. Sandy vardı. Hatta Sandy'yi göstereyim. Haberleri göstermeyeyim. Sandy'yi göstereyim. En aşağı inelim. Benim çok istediğim ama bana bir türlü işte bu karakter bana hiçbir zaman çıkmadı. Çıkmayacaktı zaten. Bu böyle kalacak arkadaşlar. Oyun diyor ki bir Brawl Pass daha al arkadaş, sana collect vereyim, bir de üstüne bunu vereyim diyor. Evet, evet, evet. Time to Fro. Hayalet suikastçı Leon. Arkadaşlar umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Brawl Talk'un tarihini eğer görenler olduysa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.